Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Delta hilesini size göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Delta'yı ben kanalımda atmıştım videosunu. Nasıl yapılır, nasıl edilir. K'ye 500 like'de göstereceğim. İlk önce o videoyu izleyin. Sonra bu videoyu izleyip gelebilirsiniz. K'yi o videodan 500 like gelince göstereceğim. Hiç uzatmadan size hilemizi gösterelim. Şimdi arkadaşlar, önce o videoyu izleyin. Sonra bu videoyu izleyin. Kanalımdan bakabilirsiniz. Buradan arkadaşlar buna tıklıyoruz. Bak, burada kuru kafalı bir tane adam var. Sonra buraya geliyoruz. Buradan buluta tıklayın arkadaşlar. Bakın, sizi normal direkt burada açacak. Siz buluta tıklayın. Buluta şey yazın. Void W var. Void var yazın, tamam mı arkadaşlar? Buradan böyle inin inin. Sizde de burada olabilir. Bende yerler değişiyor. Sizde de değişebilir. Burada Best Keyless diye bir şey var. Best Keyless'e girip en üsttekine tıklıyoruz. Böyle bildirim gelince double double şeyler geliyor. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Oyunumuz biraz dondu. Tamam, geriden açıldı. Buradan Bring to girin bakın. Bring to. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben yakıt getir diyor. Mesela ben buradan şuradan demir şöyle spamlayayım. Ve gördüğünüz gibi demirlerimiz bu şekilde geliyor. Yani gördüğünüz gibi. Mesela şimdi ben böyle odun kömür koyacağım. Ivır zıvır. Buradan büyütebiliyorsunuz. Bazen bunlarda şey oluyor arkadaşlar. Böyle belirli bir item spamlayabiliyorsunuz. Bakın, şu bildirimde bak diyor ki beklemeniz lazım diyor. Ama bakın, metalde spamlayamıyoruz. Mesela bakın, gördünüz mü? Bakın, 29 item diyor. Böyle sınırlı oluyor arkadaşlar. Böyle yiyorsunuz. Şimdi size uçmayı göstereceğim. Brimstone'un altından iniyorsunuz. Lokal oyuncu var. Böyle geliyorsunuz. Ben bunları açıyorum. Şöyle fly. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Buraya çıkıp fly V3 yazıp arkadaşlar, bunu tıklayıp bakın böyle de uçabilirsiniz. Bakın.
Size kalmış. Böyle bakın arkadaşlar, mesela şunun yerini şuraya koyayım. Şimdi şuraya gideyim. Çocuğumuzu kurtaralım mesela. Burada çanklar bazenleri yüklenmiyor. Kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz. İş bitiyor, böyle gözüküyor yeniden. Böyle duvarların içinden çıkma olayları var. Aa, doğru. Şurayı açıyoruz arkadaşlar. Niye kapanmadı? Böyle çantamıza geliyor. Olayı açıyorum şöyle. Yeniden geliyorum. Burada şeyi kapatmanız lazım. Bunu benim oyunum bug'a girdi, kusura bakmayın. Böylece çocukları kurtarıp yapabilirsiniz. Brainstorm'a yeniden geldim. Arkadaşlar, bazenleri buna tıklayınca gelmeyebilir. Neden biliyor musunuz? Şuraya gelip alı açıp bunları tıklayıp böyle gelebiliyor da bende de dakika var. Buradan gelip hangisinin gelmesini hangisinin gelmemesini isteyebiliyorsunuz. Mesela burada iyi balta var. Silahlar var. İyi şeyler de var. Böyle spamlayabilirsiniz. Bakın silahlar. Silah mermileri. Ivır zıvır. Ben şöyle de yapabilirim. Siz çarpıya basıp da kapatabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Böyle açıyorum. Yeniden buraya girip yazıp beklemiyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bakalım dakikaları gelmiş mi? Bakın yeniden spamlayabiliyoruz böylece. Bunu da unutmayın. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.